Biz değiştirilemezliği başarmış olduk. En önemli şey bu zaten. Yani değiştirilemez olması. Ben biraz Solana'dan bahsetmek istiyorum. Çünkü Solana çok daha yeni ve farklı bir sistem ve insanlar bunu tam olarak bilmiyor. Yani Bitcoin'le çok aşina insanlar fakat Solana nasıl çalışıyor bunu bilmiyor. Bunu basit bir örnekle ben aktarmaya çalışacağım. Bitcoin'de şey demiştim, değişmezlik esası. Burada da aynı şey fakat bu değişmezliği farklı şekilde yapıyor. Bir defter düşünelim. Satır satır satırlar olan bir defter. Bunun değişmezliği iki şeye dayalıdır. Bir tanesi satırların yerinin değişmemesi. İkincisi de satırların içeriğinin değişmemesi. Eğer satırların yeri değişmezse ve satırların içeriği de değişmezse bu değişmez bir belge haline alıyor. Biz de bundan faydalanabiliyoruz. Aynı zamanda çok hızlı olması gerekiyor. Solana bunu yapıyor. Bunu da şu şekilde yapıyor. Mesela ilk başlangıç satırı var. Bu rastgele seçiliyor. Mesela New York Times'ın başlığı, ana başlığı. Bunun matematiksel olarak özet fonksiyonu, hash dediğimiz o özet fonksiyonu çıkarıyor. Bunu aşağıya aktarıyor. Sonra siz herhangi bir dijital asetinizi veya varlığınızı veya herhangi bir transaction'ınızı, yani el değiştirme bilgisini buraya aktarıyorsunuz. Buraya aktardığınız zaman o bir üst satırda aldığı hash bilgisiyle sizden gelen bilgiyi harmanlayarak yeni bir hash oluşturuyor ve aşağıya geçiriyor. Yani bunu şu şekilde düşünebiliriz. Bir tane gazete var, New York Times gazetesi. Bunun başlığı var ve ben bununla fotoğraf çektiriyorum. Şimdi ben bununla benim fotoğrafımı düşünün. New York Times gazetesiyle birlikte veya herhangi bir gazeteyle birlikte. Siz onu gördüğünüz zaman bu fotoğrafın, yani benim fotoğrafımın gazetenin basımından daha sonra olduğunu anlayabiliyorsunuz. Bu da şeyi sağlıyor. Proof of History'den aslında getirdiği en önemli yenilik bu. Proof of History. Bunu da bu şekilde sağlıyor. Yani olayların akışlarını mesela ben elimde bir gazete varsa ve ben onunla fotoğraf çektirmişsem mutlaka bu gazetenin basımı benim fotoğraf çektirmemden daha önce gerçekleşmiş olması lazım. Burada da şeyi sağlıyoruz. Sıralamanın kesinliğini sağlamış oluyoruz. Mesela bir üçüncü şahıs da benim gazeteyle olan fotoğrafımı elinde tutup onunla bir fotoğraf çektirirse o zaman da o bilginin benim gazetenin basılmış, benim gazeteyi elime almış ve o kişinin de benim o fotoğrafımı, gazeteli fotoğrafımı elinde tutmuş olduğunu gösteriyoruz. Yani bunu bu şekilde kurgulayabilirsiniz. Yani bunu bu şekilde basit olarak düşünebilirsiniz. Aynı zamanda değişmezlik bilgisi şöyle sağlanıyor. Yani şimdi sıralamayı anladık burada.
Değişmezlik bilgisini şu şekilde sağlıyoruz. Ben özel private key'imle, özel anahtarımla bilgiyi şey yapıyorum, imzalıyorum ve bir başkası bu bilgiyi benim yerime gönderemiyor. Burada da o satırların sıralarını değişmez olduğunu görüyoruz ve bilginin de değişmez olduğunu görüyoruz. Bu şekilde neyi başarıyoruz? Herhangi bir zincirin blok blok değiştirilemez, sırasının değiştirilemez ve bilgisinin değiştirilemez olduğunu ispatlıyoruz. Burada şeyi başarmış olduk. Yani biz değiştirilemezliği başarmış olduk. En önemli şey bu zaten. Yani değiştirilemez olması. Çünkü neden? Burada akıllı programlar ya smart kontratlar dediğimiz akıllı kontratlar, bunlar esasen birer bilgisayar programı. Bunlar hiçbir şekilde değişememesi lazım. Çünkü bunların değişmesi demek sizin karşı tarafla yaptığınız anlaşmanın daha sonradan oynanması, geriye dönük oynanması demek. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Solana'nın bu Proof of History özelliğiyle bu sıralamayı otomatik olarak sağladığı için node'lar ve validatörler kendi aralarında bir sıralama için herhangi bir protokol oluşturmuyorlar. Yani bunun için herhangi bir karşılıklı iletişime geçmelerine gerek kalmıyor. Bu sebepten de çok hızlılar. Bitcoin'de her blok kazılıyor. Yani çok zor bir problem. Yani çok zor bir matematiksel denemeyle, sadece denemeyle çözülebilecek bir problem. Bu bütün node'lara dağıtılıyor. Onlar, minerlar bunu kazımaya çalışıyor, bulmaya çalışıyor. Bulduğu anda o anda kümede toplanmış transaction'ları bir araya getirip bunu bu bloğu çıkarıyorlar ve bütün dünyaya dağıtıyorlar. Bu tabii çok yavaş bir yöntem. Aynı zamanda Solana'nın farklı bir özelliği var. Gerçek zamanlı ölçeklenebilirlik, diğeri ise ertelemeli ölçeklenebilirlik. Solana da gerçek zamanlı ölçeklenebilirlik konusunda öne çıkıyor. Bunun sebebi de şu, kısaca blok üreticileri, bir de doğrulayıcılar var. Blok üreticileri teker teker blokları yazıyor ve birden çok blok üreticisi paralel olarak çalışabiliyor. Fakat bu çalışma düzeni yatay düzlemde, yani yatay bir ölçeklenebilirlik var. Ethereum 2.0'da ve diğer sharded chain olarak bilinen, yani paralel olarak ilerleyen zincirler gibi değil. Ölçeklenebilirlik gerçek zamanda çözülüyor, yani anında çözülüyor. Çünkü blok üreticileri birbirleriyle mesajlaşarak ve hash değişimi yaparak, yani özet değişimi yaparak Kendi durumlarını diğer üreticiye, daha dolayısıyla da Solana'nın ürettiği blok zincire taşıyorlar. Böylece de sıralamaya birden fazla üretici Solana blockchain'i ürettiği halde sıralama kolayca yapılabiliyor yatay ölçekte. 0.4 saniyelik bir sonlanma, finalize yani sonlanma zamanı var. O yüzden de tüm dünyanın ortak olarak buluştuğu gerçek zamanlı uygulamalar, mesela bir alım satım veya bir borsa blockchain üzerinde, Solana ekosistem üzerinde kurulabiliyor, yapılabiliyor. Yani bunun yapılabildiği şu anda tek blok zincir Solana blok zinciri. Ertelemeli ölçeklenebilirlik ise paralel, yani birbirleriyle paralel yürüyen zincirlerden oluşuyor. Ethereum 2.0 öyle. Buradaki sorun şu, bunlar tam ölçeklenebilir. Bu paralelliği sonsuza kadar çıkarabiliriz. Fakat bunların belli zaman aralıklarında birleşerek, yani kendi aralarında bilgi alışverişi yaparak stabil bir durumda uzlaşmaları gerekiyor. Bu da zaman alıyor, işte bir dakika veya daha fazla zaman alıyor. Böyle olunca da gerçek zamanlı bir değiştirilemezlik sağlayamıyorsunuz ölçeklenebilirliği yaptığınız halde. Burada Solana'nın öne çıkan özelliği aslında bu.